Herkese iki bin yirmi iki yılının son günlerinden merhabalar. iki bin yirmi iki yılının sondan bir önceki videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılında birlikte çok güzel günler geçirdik bence. Yeni insanlarla tanıştım. E, yorumlardan konuşsam da bazen Instagram'dan yazanlar da oluyordu. Bu anlamda güzel bir yıldı ama aynı zamanda hayatımda böyle köklü değişikliklerin olduğu da bir yıldı. Bir dönem böyle YouTube'a yönelemedim çok fazla, işime yönelmek istediğim için, ama sonrasında radikal bir kararla işimden istifa edip YouTube'a yönelmeye karar verdim. İyi de oldu bence, fena olmadı. YouTube'da kendimi daha fazla geliştirmek istiyorum. Daha güzel videolar çekmek istiyorum. Tabii ki sizin desteklerinizle birlikte. iki bin yirmi iki yılında çok fazla parfüm denedim arkadaşlar. Videolardan da biliyorsunuz ki bu parfümler hem sizin merak ettiklerinizdi bazı zamanlar, bazı zamanlar benim merak ederek aldığım parfümlerdi. Yorumlarımı tamamen objektif bir şekilde sizlerle paylaştım. Ve tabii ki şöyle bir şansım da vardı. Biliyorsunuz öğretmenlik yapıyordum. Her gün pek çok sınıfa giriyorum. Karşımda bir sürü öğrencim. Onlar benim jürim gibi bir şeydi yani. Ben hani özellikle istemesem de o gün sıktığım parfümler hakkında böyle yorum yapıyorlardı. Beğendiklerini veya beğenmediklerini söylüyorlardı. Böyle bir şansım olmuştu. O yüzden ben de geçenlerde düşündüm. Dedim ki iki bin yirmi iki yılında en çok iltifat aldığım parfümlerimi paylaşabilirim bence diye düşündüm. Şöyle bir derleyip tek bir videoda sizlerle paylaşmak istedim. Aslında bir tane shorts paylaşmıştım ama orada sadece üç tanesinden bahsetmiştim. Dediğim gibi çok çok fazla parfüm denedim. Çok çok fazla parfüm kullandım ama bunlardan sadece bir kısmı fazla iltifat aldı. Bu videoda bahsedeceğim parfümlerin uzun uzun nota bilgilerinden bahsetmeyeceğim. Zaten hepsi kanalımda daha önceden bahsettiğim, anlattığım parfümlerde hepsiyle alakalı videoları kanalımda bulabilirsiniz. Bu arada videonun sonunda bir çekiliş duyurum olacak. Çekilişe katılmak isterseniz eğer ki bu videoyu sonuna kadar lütfen izleyin. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılında beni her sıktığımda çok iyi hissettiren, her sıktığımda gerçekten gözlerin üzerime dönmesine sebep olan harika bir parfüm var ki o da Muscent'ten aldığım Baccarat Rouge isimli parfüm. Bu ekstrat versiyonuymuş sanırım. Burada sadece Baccarat yazıyor. Kodunu aşağıya eklerim ama niş kategoriden bir parfüm ve kodu da sıfır sıfır altı. Eğer bakmak isterseniz Muscent'in sayfasına gidebilirsiniz. Bu arada markayla hiçbir bağlantım yok arkadaşlar. Çok sevdiğim parfümleri var, çok gömdüğüm parfümleri de var. Bu sevdiğim parfümler arasında şekerli bir parfüm ve e, gerçekten büyük bir çoğunluğun beğendiği bir parfüm. Çok fazla kişi sordu bana parfümün adı nedir diye. İnanılmaz inanılmaz derecelerde iltifat aldım. Gerçekten baş döndürücü bir koku olduğunu düşünüyorum. Orijinali hakkında en ufak bir fikrim yok arkadaşlar. Ama orijinali için böyle bazı insanlar kokladığı zaman böyle hastane kokusu tarzında bir koku aldıklarını hani söylüyorlardı.
Bunda da Muscent versiyonunda da e, bu hissi yaşayan, bu kokuyu alan insanlar olmuştu. Nereden biliyorum? Videolarımın altına gelen yorumlardan. Çok benden görüp çok e, alan ve seven, severek kullanan kişi vardı. Ama hani onlar kadar böyle hastane kokusu aldım, işte hiç beğenmedim falan diyen de olmuştu. Ama beğenenler çoğunluktaydı. Kesinlikle ama kesinlikle. Bakın arkadaşlarım falan da aldılar bunu. Hatta bir tane arkadaşım var, öğrenci, öğretmen kendisi öğrencilerinin sorduğunu, kokusunu sorduğunu söyledi bana geçenlerde, bunu sipariş etmişti. Çok çok beğenilen bir koku arkadaşlar. Kesinlikle ben çok iltifat almak istiyorum, herkes bana baksın, gözler bana çevrilsin, girdiğim ortamda diyorsanız kesinlikle bakmanız gereken kokulardan bir tanesi. Bütçeniz varsa orijinalini alın, bütçeniz yoksa Muscent'ten alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer iltifat bombasına. Bunu ikinci sıraya koydum. Arkadaşlar Lancôme La Nuit Trésor. Baccarat Rouge'dan çok geri kalan bir tarafı yok ama sanki böyle Baccarat'tan daha fazla iltifat aldım gibi hatırladığım için onu ilk sıraya koydum. Bunu da ikinci sıraya koyuyorum. Arkadaşlar her sıktığım zaman inanılmaz derecede kadınsı, müthiş iyi, özgüvenli hissettiren bir parfüm oldu ve bununla birlikte de çok fazla iltifat almamı sağladı. Hatta bununla alakalı bir videom var. Geçenlerde paylaşmıştım. Çok eski bir video değil, sevilen de bir video oldu. İsmi de şeydi, iltifat almaya hazır mıyız kızlar? Çok iddialı bir başlık atmıştım ama kesinlikle hak ettiğini düşündüğüm bir parfüm. Yani çok kadınsı bir parfüm arkadaşlar. Yani elinde böyle kağıt kalemle sormaya gelen insanlar oldu. O kadar söylüyorum. Çok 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 beğenilen bir parfüm. Benden duyup gidip alan çok kişi olmuştu. Olumlu dönüşler aldım. Sevmeyenler de oldu. Bunlar pahalı parfümler arkadaşlar. O yüzden hani birisi size parfümün ne kadar güzel olduğunu söylese de çok zevk meselesi aslında bakarsanız. Hani denemeden almayın. Dekant vesaire sipariş edebilirsiniz. O şekilde güvenli alışveriş yapın. Sonrasında paranızın boşa gitmesini istemem. Ama şöyle söyleyeyim. O geçen çektiğim videoda da bahsetmiştim. Muscent versiyonunda inanılmaz derecede başarılı. Yani çok yakınlar birbirine. Bütçeniz azsa Muscent'ten de bakabilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. İsterseniz Muscent'ten alırsınız. Kokuyu beğenirseniz sonra orijinal olanı da sipariş edebilirsiniz. Siz bilirsiniz dediğim gibi. Bir diğer iltifat bombasına geçiyorum. Bu da Muscent'ten aldığım Kilian'ın Love Don't Be Shy isimli parfümü. Bunu orijinal olanıyla karşılaştırmıştım arkadaşlar. Kanalımda videosu mevcut, izleyebilirsiniz. Bunun on beş mililitrelik şişesini aldım ben zamanında. Sonra çok beğendim. Büyük şişeye geçmek istedim ama hiç fırsatım olmadı. Çünkü büyük şişesini kullanmak istediğim, almak istediğim daha doğrusu o kadar çok parfüm var ki yani sıra gelmiyor. Ama sonra bir pişmanlık hissi de oluşuyor tabii ki de. Almadığımız her süre parfüm daha da pahalanıyor ve diyorsunuz ki keşke daha önceden alsaydım ama geçti artık. Fırsat bulduğum bir an alacağım bunun büyük şişesini. Bu da niş kategoriden bir parfüm. Bunun da kodu sıfır sıfır dokuz arkadaşlar. Bu gerçekten böyle çok değişik, farklı iltifatlar alan bir parfümdü. Çok dikkat çekici bir parfüm. Burası böyle çok tatlı, çok böyle güzel, kurabiye gibi bir şey kokuyor diyenler oluyordu. Çok beğeniliyor. Çok gerçekten ağır da bir parfüm olduğu için girdiğiniz ortamda kendini çok belli ediyor. Kendini belli eden bir parfüm olduğu için, insanlar kokuyu aldığı için de kokuyu aldıkları anda bir ortama mesela ilk defa giriyorsanız, hani birden giriyorsanız diğer kişiler o ortamdayken, hani koku birden yayıldığı zaman insanlar yorum yapma <laughs> ihtiyacı duyuyorlar ve gerçekten çok beğenilen bir parfüm. Bunun orijinal olan versiyonu arkadaşlar bu kadar yoğun gelmedi bana. Onu söyleyeyim ve kalıcılığı e, Muscent versiyonundan daha az. Bunu daha çok beğendim aslında bakarsanız ve size tavsiye ettiğim bir parfüm. Eğer ki böyle ağır şekerli parfümler seviyorsanız benim gibi gerçekten çok güzel bir parfüm ve iltifat alan da bir parfüm. Evet, en çok iltifat aldığım dördüncü parfüme geçiyorum. Dördüncü sıraya Dior'un Hypnotic Poison'ını koydum arkadaşlar. Bu E D P olan versiyonu benim kullanmayı çok sevdiğim bir parfüm. İnanılmaz güzel. Ben bunu önce dekant olarak sipariş etmiştim. on mililitre kadar. Sonra şişesine geçtim. Düşünün ne kadar sevdiğimi. Harika bir parfüm. Gerçekten o kadar kadınsı bir parfüm ki bayılıyorum buna. Hatta size şöyle bir şey söyleyeyim. Bence erkeklerin de çok beğendiği bir parfüm. Taner'le ve eşimle, kardeşim ve eşimle birkaç tane video çekmiştim. O videolardan bir tanesinde ikisine de bu kokuyu koklatmıştım. Genellikle böyle o videoları <laughs> izleyenler hatırlar. Böyle çok hafif kokuları seviyorlar, beğeniyorlar. Ama bu kokuyu koklattığım zaman çok beğenmişlerdi. Hatta yazanlar olmuştu. Artık anladık hani erkekler Hypnotic Poison'ı çok seviyorlar falan demişlerdi. Ben de gerçekten anladım. Hypnotic Poison'a bayılıyorlar. Öğretmenlik yaptığım zamanlarda da böyle sıraların arasında dolaşırken öğrencilerim şey diyordu. Hocam lütfen buradan bir daha geçin, çok güzel kokuyorsunuz. İşte burada birazcık daha uzun süre kalabilir misiniz falan diyorlardı bana. Bayılıyorlardı gerçekten bu kokuya. Bunun E D T versiyonunu yanlış bilmiyorsam Muscent çok güzel üretmiş. Yani öyle söylüyorlar yorumlardan falan gördüğüm kadarıyla. Onu merak ediyorum arkadaşlar. Alacağım ama E D P olanı değil sanırım. Hani görmüştüm yorumlarında falan da. Hani E D T'si mi E D P'si mi falan diye sormuşlardı. Ünlü olanı zaten E D T diye cevap vermişlerdi. Büyük ihtimal üretmiş oldukları E D T versiyonu. Ama yine de alıp deneyeceğim. Belki karşılaştırma da yaparım ileride, bilmiyorum. Video fikirlerim var. Videonun sonunda onlardan da bahsedeceğim. Yani çok severek kullandığım ve gerçekten çok iltifat alan harika bir parfüm arkadaşlar. Ve bir diğerine geçiyorum. Benim için iki bin yirmi iki yılının göz bebeği olan Marfa. Ben bu Marfa'nın orijinal versiyonunu denedim arkadaşlar. Muscent versiyonunu denedim ki Muscent'ten şişe şişe bitirmiş biri olarak söylüyorum size. Harika bir parfüm. Ben bunu yazın kullanmayı çok seviyorum ama diğer mevsimlerde de kullanırım. Yani hiç sıkıntı değil. Böyle canım Marfa çektiyse artık yapacak bir şey yok. Ben her mevsim sıkarım.
Çok güzel bir parfüm ve ben bunu ne zaman sıksam arkadaşlar iyi anlamda burası çok değişik bir şey kokuyor, burası çok farklı bir şey kokuyor diyenler oluyordu. Eğer ki kokunuzla dikkat çekmek, farklı kokmak, değişik kokmak istiyorsanız bence kesinlikle bakmanız gereken kokulardan bir tanesi. Tavsiye ederim. Çok seviyorum bunu. Gerçekten çok seviyorum. Şöyle son bir defa daha kokladım ve vedalaşıyorum <laughs> artık şimdilik bu parfümle. Ve son parfüme geçiyoruz. altı tane parfüm seçmiştim. Dediğim gibi çok fazla parfüm kullandım ama bu altısı zihnimde yer etti. Çok fazla iltifat aldılar. Bu da arkadaşlar Zara'nın Cashmere Rose isimli parfümü. Yakın zamanda Zara favori parfümlerim diye bir video paylaşmıştım. Orada bu parfümden bahsetmiştim. İzleyebilirsiniz. Çok güzel bir koku. Yine bunu ne zaman sıksam, sınıfa girsem öğrencilerim şey diyorlardı: mis gibi kokuyorsunuz. Gerçekten mis gibi kokmanızı sağlayan bir parfüm. Buradaki parfümler arasında da en hafif olanı bu. Yani hani böyle çok çok hafif kokular sevenlere ağır <laughs> gelebilir ama benim için en hafifi bu arkadaşlar. Ben ağır parfüm seviyorum gerçekten. Bu biraz benim tarzımın dışında ama yine de çok severek kullandığım ve çokça iltifat alan bir parfüm. Çekiliş detaylarına geçmeden önce ilerleyen haftalarda ne tür videolarla karşınızda olacağım. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Planlarımı anlatmak istiyorum size. Bir sürü parfüm sipariş ettim. Armani C'yi tester olarak sipariş ettim. Muscent versiyonunu, Bargello versiyonunu sipariş ettim. Onun dışında Idol'ün, Lancôme Idole'ün Muscent versiyonu, Bargello versiyonunu sipariş ettim. Yani bu demek oluyor ki ileride bol miktarda orijinal karşılaştırmalı videoyla karşınızda olacağım. Bunun dışında mutfak sohbetleri de tabii ki de devam edecek. Bu hafta mutfak sohbeti videosu yüklemedim. Çünkü diğer yüklediklerimin biraz izlenmesini istiyorum. Parfüm içeriklerine göre birazcık daha geriden geliyorlar ama onların da kitlesinin oluşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi gelelim çekilişimize. Arkadaşlar çekilişe size üç tane parfüm göndereceğim. Çam sakızı çoban armağanı bir yılbaşı çekilişimiz olsun istedim kanalda. Ve bu çekilişi kazanan kişiye Avon'un Pure Blanca isimli parfümünü göndereceğim. <laughs> Ay düşüyordu az kalsın. Sonrasında Avon'un Wish of Love parfümünü göndereceğim. Bu parfümleri geçenlerde bir tane video çekmiştim. Trendyol'da en çok satan parfümler diye sevilen bir video olmuştu. Orada kullanmıştım arkadaşlar. Yani neredeyse kullanmadım gibi bir şey aslına bakarsanız. Elimde çok fazla parfüm var. Duracağını sizlerle paylaşmak istedim. İlk üçteydiler bu arada. O videoda söylemiştim. Sizler de biliyorsunuzdur zaten bu parfümleri. Bunları göndereceğim. Bir tane de Muscent'ten on beş mililitrelik parfüm göndermek istedim. Bu da yine Muscent'in çok sevilen parfümlerinden bir tanesi. Ben de severek kullanıyorum. L'Instant Magic arkadaşlar. Bunu da çekilişe ekledim. Peki çekilişe katılma şartlarımız neler? Oldukça basit arkadaşlar. İlk olarak tabii ki kanalıma abone olmanız gerekiyor.
Videoya bir like bırakmanız gerekiyor ve sizden ufak da bir yorum istiyorum. Tabii ki bu yorumun içeriği hepimiz için önemli, birbirimize fayda sağlayacak bir yorum olmasını istedim. Sizler iki bin yirmi iki yılında en çok hangi parfümden iltifat aldınız arkadaşlar? Çok güzel olacak bence. Böylece birbirimizin yorumlarına bakarak belki parfüm sipariş edeceğiz, parfümler deneyimleyeceğiz ve yeni parfümlerle tanışacağız. Ve bununla birlikte iki bin yirmi üç yılı için güzel dileklerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Çekilişle alakalı diğer bilgilere açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz diyorum ve sanırım artık videoyu bitirmem gerekiyor. Güzel temennilerle bitirmek isterim. Arkadaşlar hepinize şimdiden sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yıl diliyorum. Umarım iki bin yirmi üç yılı bize bir sürü güzellik getirir. Evet, bu kadar. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi kocaman öpüyorum.